Evet, herkes kendi hareketini gösterirse Kübra ölürüz burada.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Işıksın sen.
Şu an bir tane video kayıt alıyorum.
Pratik doğayı kontrol edecek. Doracığım uzayı, Ahmet de köpekleri kontrol ediyor arkadaşlar.
Zehir zehir abi zehir.
Zehir bir şey.
Lan öldüm.
Evet. Venom'muş. Ahmet'e dokunalım bakayım.
Abi benim elim çarptı.
Canın sağ olsun kardeşim. Evet. Burada da başka bir kardeşimiz var. Arkadaşlarımızdan bir tanesi. O da ateşi almış. Süper. Şimdi arkadaşlar hep birlikte güzel bir şekilde ben birazcık tabii ki para kastım. Çünkü bunlar görüyorsun adam köpeğe dönüşmüş. Ben de hala normal Han Kanal. Şimdi güzel bir şekilde şöyle parayla bir
Ben de mi köpek olmak istiyorum?
Yo.
<laughs>
Kanka ben barışçıyım biliyorsun.
Biliyorum kanka.
Diğerleri hep savaş yapmak istiyor.
Kanka elinde sonunda yapacağız yani. Bunun kaçarı yok. Abi bir şey Bir şey söyleyeceğim, bir kural getiriyorum.
Ama doğa kazanır biliyorsun değil mi kanka?
Birbirinizin özelliğini almak yasak. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Herkes sadece...
Sana bir tane bir şey gönderiyorum. Al onu. Hediye bak.
Ya Kübra ne gönder?
Hop.
O ne lan, patladı. Evet abi.
Abi yağmur yağıyor.
Aha, çatıyı yapman lazım kanka ben.
Kanka şimdi ben özelliklerimi bir alayım da. Şimdi ben neyim var benim? Sopam var. Ne işe yarıyor? Vuruyorum abi. Burada bir tane zaman kapısı var. Ana! Oğlum şu an gözükmüyorum lan.
Aa.
Abi çok iyiymiş. Zamanda kayboluyorum. Tekrar çıkabiliyorum başka bir yerden. Bu da abi benim zaman bükme gücüm. Oha, zaman çok iyiymiş abi. Zaman gerçekten iyiymiş ama daha bir üst katımız
Abi akşam görüşmek üzere.